Şimdi çocukluğundan beri annem bana çok akıllı akıllı diyordu. Ama aslında o beş bin kişi var ya, o adaylar hep ya ya babalar olsun, ya anneler olsun, sen çok akıllısın <laughs> diyordu. Herkes yani herkes akıllı zaten. Akıllı. Yani bunun için herkes kendine çok güveniyorlar. Kazanacağım. Ya ben okuyorum, okuyorum, çabalayacağım, okuyorum. Ben kazanıyorum. Ama orada maalesef dört bin, dört bin dokuz yüz elli kişi <laughs> tamamen gözyaşı tutmak zorunda kalıyor değil mi? Maalesef öyle. Yani ya dünyadakiler var. Dünyadakiler böyle bir şey için ben gayret edeceğim, o zaman başarılı olacağım diye bir türlü imanı var. İman. İmanı diyebilirim. Bir türlü. İnanarak bir şey yapmak istiyor. He. İleride ben e, bir e, böyle bir, biri olmak istiyorum. Mesela e, bugünlerde biraz e, yakışıklı olanlar olsun. Değil mi? Ya ben moda olacağım. Ben e, şey dizi oyuncu olacağım diyerek şey diyorlar ya. E, baklava var ya, baklava yapıyorlar ya. E, ama <laughs> bazıları var ya şey olmuyor da. Yani sen olmayacaksın demek istiyorum ama kendisi o kadar kendinden gibi beğeniyor ki. <laughs> Ya benim gibi kişi neden almıyor diyerek yine sürekli pratik yapıyor değil mi? He? Yaparak. Ama acentaya gidiyor. Acenta, evet. Resimleri alıyor yine yani haber vermiyor. Değil mi? <laughs> Haber vermiyor. Öyle olabilir değil mi? Her yerde şimdi dünyada dünyada olan her yerde insanlar bir türlü iman gibi bir şey var ya, değil mi? İnanarak bir şey yapıyor. İleride böyle olacağım, şöyle olacağım. Bunun için acaba bunun için biz de imanlı olup da imanlı olup da bazen biz kilise içinde de bazen ya o kişi çok kuvvetli imanlı, güçlü imanlı. Ya ben biraz imanım biraz zayıflıyım. Ya çünkü bana göre diyor, bana göre, bize göre ya o kişi sürekli hizmet ediyor ya. Aa, her zaman kilisede ya e, gülüyor, çok sevinç içinde. Mesela oturabilirsin.
Hoş geldin. Merhaba.